Evet, evet arkadaşlar, danssız klip dan, dans edeceksiniz ve bugünkü dansın adı Kalk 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 Güzelim. O şarkıyı ben size söylemeyeceğim. Bu bunu söylemeden ezberlemiştiniz zaten ödev olarak. Biliyorsunuz ki ben size müzik öğretmeninizim ve her zaman ezber, ezberlemeden önce yanıma gelmeyin. Tamam öğretmenim. Ama bugün sadece üç kişiyiz. Ne olursa ne olsun. Hadi başlayın. Süperdiniz.